11. sınıftan 12. sınıfa geçerken yaz tatilinde neler yapmalıyız? Öncelikle 1-2 hafta dinlenmek kesinlikle çok ama çok önemli. Dershaneniz tatile girdiğinde, genelde Temmuz ayında oluyor bu diyebiliyorum. Mutlaka dinlenmeyi ihmal etmemelisiniz. Bu süreç içerisinde motivasyonunuzun artmasını sağlayacaktır, destek verecektir size. Onun haricinde TYT konularına mutlaka en az bir tur atın. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Mesela her ayın başında deneme çözebilirsiniz. Böylece kendi ilerlemenizi görebilirsiniz. Ya da YouTube'dan konu anlatım videoları izleyebilirsiniz tatil içerisinde. Yani tatil yapın dediysem de sonuçta biraz ders çalışmak da gerekiyor. Ben çalışmıştım. AYT için de 11. sınıf konularını mutlaka çalışmanız, tekrar etmeniz şart. Yoksa insan unutuyor. Matematikte trigonometri, fizikte hız, kimyada denge tepkimeleri gibi konularda ya da biyolojide bütün sistemleri tekrar bir göz atmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Edebiyatta ise halk ve divan edebiyatlarına çalışmaya başlayabilirsiniz. Onun haricinde bence Cumhuriyet'te çalışın. Ben bunu ikinci döneme bırakmıştım ve çok zorlandım sonrasında. Tarihte de en ezber olan bölümler, işte Osmanlı medeniyeti gibi bir konu vardı. Onun haricinde Türk İslam Devletleri ve İslam Devletleri konuları aşırı ezber içeriyor. Bunları şimdiden çalışmaya başlamalısınız. Coğrafyada da harita çalışması yapın. Bu hem TYT hem AYT için önemli. Onun haricinde işte nüfus politikaları, tarım ve maden konuları, bunlar biraz ezber. Onları şimdiden çalışmaya başlamalısınız yaz tatilinde. Felsefe için de yani gelebildiğiniz yere kadar gelin bence. Ben açıkçası çok kitap okuduğum için felsefeye ve sosyal bölümlere çok çalışmamıştım, sosyal iki bölümüne. Mantıkta da zorlandığınız konu varsa mesela ters ve düz döndürme biraz karışık. Ben sınava 3 hafta kala bu konuyu öğrendim. Zaten TS'den şey yapmayı, bir yer seçmeyi hiç düşünmemiştim. O konuya çalışabilirsiniz. Psikoloji ve sosyolojide ise AYT denemesi, branş denemesi çözebilirsiniz. Geldiğiniz yere kadar branş denemesi varsa onları yapabilirsiniz. Zorlandığınız veya yapamadığınız soruların konularını çalışabilirsiniz. Ben hiç psikoloji ve sosyoloji çalışmadım açıkçası. Okuduğum kitaplar yetti bana. Zaten paragraf sorusu tadında oluyor. Onun için çok da kendinizi yıpratmanıza gerek yok bu dersler için. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.